Yine bu süreç içerisinde en çok konuşulan konulardan biri de AVM'lerin açılması. Şimdi AVM'lerin açılması için erken diyor. Sendika öyle söylüyor, kimi platformlar öyle söylüyor, sivil toplum kuruluşları, teskop öyle söylüyor. Ama şimdi AVM'lerin açılacağını da biz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendik. Ne var ki gerekçesini açıklamak veya nasıl olacağını açıklamak gene Sağlık Bakanı'na düştü. Ha bakın, zorlandı AVM'ler konusunda da AVM'ler konusu Sayın Bakan'ın zorlandığı, cevap vermekte zorlandığı bölümlerden biri veya bana öyle geldi. Şimdi sizler de izleyeceksiniz ve aklınızda bazı sorular oluşacak.
Sağlıkçılara da bilim kurulu üyelerine de sesleniyoruz. Rica ediyoruz, AVM'leri açıp dalgaların ikinci veya üçüncü dalganın gelmesini engelleyin.
Alışveriş merkezlerinin açılacak olmasına yatırımcıları memnun ama çalışanlar tedirgin. AVM çalışanlarının bağlı bulunduğu Tez-Koop-İş Sendikası AVM'lerin erken açıldığını iddia etti, karşı çıktı. Sağlık Bakanlığı'na, Bilim Kurulu'na, Çalışma Bakanlığı'na açılış tarihinin erken olduğunu ve tedirginliklerini anlatan bir yazı gönderdi. Yazıya henüz bir cevap gelmedi.
AVM'lerin açılmasının yanlış olduğu, daha sonraki süreçlerde bunun açılması gerektiği düşüncesini hem Sağlık Bakanlığımıza hem de bilim kurulu üyelerimize tek tek ifade ettik.
Koronavirüs salgınının başlamasından yaklaşık 10 gün sonra kapatılmıştı alışveriş merkezleri. Covid-19 vaka sayılarındaki azalmayla birlikte normalleşme takviminde yerini aldı AVM'ler.
Sağlık Bakanlığı'nın ve Ticaret Bakanlığı'nın belirlediği kurallara uyulması şartıyla alışveriş merkezleri 11 Mayıs'tan itibaren hizmet vermeye başlayabilecek.
11 Mayıs Pazartesi günü açılıyor. İlk tepki Alışveriş Merkezleri Derneği'nden geldi.
Alışveriş merkezleri olarak hiçbir şekilde ikinci bir dalganın oluşmasına sebep olmak istemeyiz. Dün bir bilim kurulu üyemizin de yine anlattığı gibi en tehlikeli yerler alışveriş merkezleri ve okullar olarak söylenmiştir.
AVM çalışanlarının bağlı bulunduğu Tez-Koop-İş Sendikası AVM'lerin açılmasını istemiyor.
Kesinlikle AVM'lerin açılmaması. Burada çalışan emekçi arkadaşlarımızın ekonomik sıkıntılarının giderilmesi sendikamız olarak talebimizdir.
AVM'lere giriş çıkışlarda dezenfektan bulunacak, maskesiz girilmeyecek, sosyal mesafe alanları belirlenecek. Ancak sadece giriş çıkışlar değil, tedarik kapılarından da tehlikenin giriş yapabilecek olmasına dikkat çekti sendika.
Ana giriş kapısının dışındaki kapılardan girecek tedarikçilerin getirdiği mallarla hem yurttaşlarımıza hem çalışan emekçilerimize virüsün yayılmasına neden olacaktır.